Başla.
Kayıtta.
Hemen başlayalım.
Sayın basın mensupları, hoş geldiniz. Hepimizin bildiği gibi yirmi dört saati aşkın bir zamandır uğraştığımız bir mesele. Nedir bu? Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın on dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Zafer Partisi İl Başkanları Çalıştayı'nda kapanış konuşmasındaki eleştiri sınırındaki bazı cümleler nedeniyle Cumhurbaşkanı'nın avukatlarının İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına yaptığı başvuruyla yirmi Ocak iki bin yirmi beş sabah saatlerinde soruşturma başlattığı açıklanmış ve aynı gün akşam saatlerinde Ankara'da bir mekanda yemek yerken gözaltına alınarak İstanbul'a karayolu ile götürülmüştür. Geceyi İstanbul Emniyetinde uygun olmayan koşullarda geçirmiş ve avukatlarıyla görüşmesi engellenmiş. Genel Başkanımızın dosyası anlaşılmaz bir biçimde hala ele alınamamış ve kendisi ifade için bekletilmiştir. Bu kararla ikinci bir Ergenekon sürecinin başlatıldığı çok açık ortaya çıkmaktadır. Halen Çağlayan Adliyesi'nde savcı ifadesi için bekletilen Genel Başkanımız Sayın Ümit Özdağ, yanında olduğumuzu, haklı davasında bizi susturamamaları için hepimizi tutuklamaları gerektiğini bildiğini ve buradan da bu bilgiyi kamuoyuna duyurur ve başkanımız serbest bırakılana kadar tüm teşkilatlarımızın dimdik ayakta olacağını herkese buradan Konya hemşehrilerime de ilan etmekteyim.
Recep geldi. Acaba sabah haberi gideyim şimdi.
Sayın ben, basın mensupları, e, hakaret davası diye başlatılan bu davada e, Sayın Genel Başkanımız siyasi olarak cevap vermiştir. Bir hakaret unsuru yoktur. Kime cevap vermiştir? Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın e, Genel Sekreterimiz Sayın Cezmi Polat'ın da söylediği gibi iki tane şapkası bulunmakta. Bunlardan bir tanesi Cumhurbaşkanlığı şapkası, diğeri de AK Parti Genel Başkanlığı şapkasıdır. AK Parti'nin ilk kongresinde konuşan AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bizim Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ siyaseten cevap vermiştir.
Cumhurbaşkanına Türk milleti hiçbir zaman hakaret etmez. Kaldı ki Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ Genel Başkanımız hiç hakaret etmez. Çünkü devlet kadrolarını, devlet hiyerarşisini, devlet edep ve adabını çocukluğundan beri içinde yaşamış bilen, belki de şu an mecliste ya da e, siyasette en iyilerden bir tanesidir bizim genel başkanımız. Onun için Cumhurbaşkanlığı makamına kim oturursa otursun orada hakaret edilmeyeceğini bilir ve etmez. Sadece cevap vermiştir, siyasi bir cevaptır. O da AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a verilen bir cevaptır. Onun dışında hakaret içermemektedir. Eğer hakaret gözüyle bakacak olursak AK Parti'nin Genel Başkanı Sayın Recep, e- Recep Tayyip Erdoğan bu ülkenin şehit annelerine hakaret etmiştir, kadınlarına hakaret etmiştir, çiftçisine hakaret etmiştir. Saymakla bitmez, siyaset, siyasilere de hakaret etmiştir. Çok hakaret etmiştir ama vatandaş ne yazık ki bu konuda hakkını savunamamaktadır. Çünkü şu anda gerçekten bir e, tek rejim olayı içinde ülke yönetilmektedir. Bu da bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin demokrasisine hiç uyuşmadığı için mücadele burada başlamaktadır. Biz Sayın Genel Başkanımız Ümit Özdağ'ın her daim yanındayız. Onun e, bize bir kere daha hatırlattığı Cumhuriyet, Atatürk ilkeleri ve Atatürk Türk milliyetçiliği yolundayız. Bu yolda kanımızın son damlasına kadar mücadelemizi vereceğiz. Apo'nun çıkıp meclise gelmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Bu konuda netiz, kararlıyız. Bunların yapılabilmesi için Zafer Partisi'nin il, ilçe, belde, aklınıza gelen bütün teşkilatlardaki üyelerinin herhalde hepsini öldürmeleri gerekecek. Ancak o zaman bunu yapabilirler. Biz son ana kadar, son nefer bu savaşı vereceğiz. Sayın Genel Başkanıma da buradan seslenmek istiyorum. Başkanım, bizler yanınızdayız. Sizin için duacıyız. Türk milleti yanınızda, teşkilatlarınız dimdik ayakta. Aynen sizin yolunuzdan devam ediyoruz. Sizi bize sapasağlam verene kadar sesimizi hiç bastıramayacaklar. Sizi bekliyoruz Sayın Genel Başkanım. Saygıyla hepinizi selamlıyorum, teşekkür ediyorum.